Arkadaşlar merhaba. Bizler Koca Kafa ailesi olarak, Koca Kafa E K P S kurs ve yayınları olarak sizlere hayırlı günler dileriz. iki bin on ikiden beri alanda, e, faaliyet gösteren ve Türkiye'nin bir numaralı kurumu Koca Kafa Uzaktan Eğitim Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Bugün sizlere şu görmüş olduğunuz eğitim seti ile birlikte iki bin yirmi altı lisans sınavına girecek olan yaklaşık yirmi iki bin lisans, e, adayının, bunlar içerisinde dört bin civarında öğretmen dahil olmak üzere yirmi iki bin lisans adayının iki bin yirmi altı lisans sınavında sınava girmesi ve hemen akabinde kabaca öğretmenler dahil üç bin üç bin beş yüz lisans mezununun atanması ve bu atamada hangi yolu izlemeleri lazım, hangi doğru kaynakları kullanmaları lazım, daha doğrusu Koca Kafa yayınları ile ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım. Bizim şu görmüş olduğunuz eğitim seti, genel görme işitme lisans dediğimiz setimiz. Bu sette beş tane şu şekilde lisans matematik konu anlatım setimiz. Alanında iki bin on sekizden beri çıkmış olan tüm matematik lisans sorularını yakalayan set. Türkçe ki tarihlerine dikkat ediniz, iki bin yirmi altı baskılı konu anlatım seti. Lisans coğrafya konu anlatım seti. Lisans tarih konu anlatım seti ve lisans vatandaşlık konu anlatım setlerimiz. Konu anlatım setlerimizle beraber lisans matematik çözümlü soru bankalarımız. Türkçe, tarih, coğrafya ve vatandaşlıktan çıkmış, çıkabilecek, çıkma ihtimali yüksek olan lisans seviyesindeki tüm soru kalıpları. yirmi dörtlü lisans deneme sınavlarımız. dört farklı set, her bir set altışar sınavdan oluşan yirmi dörtlü lisans deneme sınavlarımız. Geçen sene basmış olduğumuz bu Ocak ayında yenileyeceğimiz iki bin on iki iki bin yirmi dört tüm lisans çıkmış sınav soruları ve çözümleri.
Geçen sene Mayıs ayında çıkar, Şubat ayında çıkartmış olduğumuz genel kültür bir tık tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncel bilgiler içeren çözümlü soru bankamız, genel tekrar test kitabımız. Ve yine Mart, Nisan, Mart ayında çıkartmış olduğumuz güncel bilgiler kitabımız. Bizler tüm bu yayınlarla, şuradaki görmüş olduğunuz yayınlarla lisans öğrencilerine hizmet verebiliyoruz. Bunları bizden beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekizden sipariş verebilirsiniz. Trendyol veya Hepsiburada'dan Koca Kafa sayfasından bu kitapları alabilirsiniz. Ve en güzeli, biz bu kitapları e, online gruplarımızda tüm öğrencilere bize ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Ve bu kitapların en az iki katı kadar testi biz online gruplarımızda çözüyoruz. O yüzden bizim öğrencimiz bu sınavlarda ilk dört yüzlü sıralara çok rahat düşebiliyor. Yeni online grubumuz iki Aralık akşamı pazartesi, salı, çarşamba günleri olmak üzere matematik, Türkçe, tarih dersiyle başlayacak. altı Haziran iki bin yirmi beşe kadar bu dersler tamamlanacak. Daha sonra bir Eylül iki bin yirmi beş ile bir Mart iki bin yirmi altı arası matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık dersleri hafta içi beş akşam. bir Mart'tan itibaren cumartesi pazarları da alacağız. Cumartesi pazar artı hafta içi beş akşam, yani yedi günlük bir eğitimle genel soru çözümlerine başlayıp bitireceğiz. Ve yirmi yedi yirmi sekiz Nisan'a kadar da derslerimiz devam edecek. Beklenen sınav tarihi yirmi dokuz Nisan. Sonra da bizim online öğrencilerimiz başta olmak üzere bizden yayın alan arkadaşlar ve bizden danışmanlık alan tüm arkadaşları ilk atamada, ikinci atamada, e, kamu personeli olması için elimizden geleni yapacağız. Online kurslarımızda beş Kasım akşamına kadar altı bin liralık bir peşin indirimimiz var. Faydalanmanız dileğiyle beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz Koca Kafa Matematik Öğretmeni Gazi Hoca.